İşte Analiz programı olarak Mersin Tarsus'ta Nazmi Toygar Hıdıroğlu çiftliğine konuk olduk ve yanımızda Oğuzhan Bey var. Oğuzhan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş altı Tarsus doğumluyum ben. Yıllardan beri ticaretle uğraşmaktayız. Çok köklü bir şirketiz. bin dokuz yüzlü yıllardan dedem Nalbant Hızır'dan başlayıp e, nalbant işi yapmıştır o dönemde. Çerçi işinden Tarsus'ta çok büyük bir toptancılık üzerine bir dükkanımız olur. O dükkandan bütün amcalarımızla birlikte herkes o dükkandan büyüdü, buralara geldi.
Türkiye ve dünyada gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Un fabrikamız Birleşmiş Milletler'in resmi tedarikçisidir. Yardım kuruluşlarına çok ciddi tonajlarda şey vermektedir, un temin etmektedir, un tedarik etmektedir. Afrika ülkeleri vesaire bu tarz ülkelere sürekli olarak un göndermekteyiz. Gene yurt dışından gelen gümrüklü malları bizim himayemizde kontrol edilir. Yerlerine sağlam ve düzgün bir şekilde teslim edilmesini sağlar. Bu hizmeti veririz, lojistik hizmeti veriyoruz. Kanada'daki şirketlerimiz orada da bakliyat işiyle iştirak etmekteyiz. Bakliyat işinde de işte çeşitli ülkelere ihracat yapmaktayız. Burada da işte hayvancılık üzerine, et üzerine, et besiciliği yapıyoruz burada. Bu şekilde böyle bir şeyimiz var.
Oğuzhan Bey, sektörünüz içerisindeki büyüme planlarınız nelerdir?
Burası için biz tarla ziraatına yönelmeyi düşünüyoruz. Çünkü hani gördük yine bu hayvancılığın daha karlı hale gelmesi için bir çiftliğin kaba yeminin yüzde yüzünün kendisi üretmesi gerektiğini anladık. E, bu senede ilk adımlarımızı attık. Ufak da olsa bir deneme çalışmalarımız, Ar-Ge çalışmalarımız var. Daha ilerleyen yıllarda bu eğer bu şekilde verim alabilirsek tarla ziraatını daha ileriye seviyelere taşıyıp çiftliğimizin yüzde yüz kaba yem ihtiyacını kendi tarlalarımızdan temin etme gibi bir planlarımız var.
Oğuzhan Bey, bizlere çiftliğinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Evet, böyle bir hikayemiz. Aslında hayvancılık bizim hiç ilgi alanımızın içinde değildi. iki bin on yedi yılında ben oğlumu kaybettim. on beş yaşındaydı kendileri. Onun en büyük hayali bir hayvan çiftliği. Kafasında hep tasarlamış olduğu şey vardı. Ben hayvan çiftçilik yapacağım, hayvan çiftliği yapacağım. Vefatından sonra tamamen hani doğaçlama gelişen bir şey. Yani bir gün bir arkadaşım bana telefon etti. Bir tane kiralık bir çiftlik var dedi. Hiç aklımda yokken. Onu geldik burayı bir gördük. Sonra birden aklıma oğlumun o hayali Aklıma gelince dedim burayı ben tuttum. E, burayı ben dedim bu işi yapacağım. Burası hayata döndürdü. Hani bir rehabilitasyon, bir psikolojik terapi gibi. Ben çok mutluyum işimden. Burada olmaktan da çok mutluyum. Bu işi yapmaktan da çok mutluyum. Ee, İnşallah burayı çok daha ileri seviyelere taşımayı düşünüyoruz.
Hayvancılık sektörünün güncel sorunları nelerdir?
Şu an malum ülkemiz bir pandemi sürecinden geçiyor. Tabii ki bu zorluklar her zaman olacaktır. Şimdi herkes kendine göre bir şeyler söylüyordur. Bütün sektörler bazda sıkıntılar yaşıyoruz. Devletimizin de bir çalışmaları olduğu duyumlarımızın arasında Sayın Cumhurbaşkanımız zaten bu konunun üzerinde bizzat eğiliyor ve önem veriyor. Çok kısa sürede inanıyoruz ki ne bu krizi de atlatacağımızı düşünüyoruz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
İstihdam sağlamamız gerekiyor ülkemize. Sürekli bir şeyler yapmamız gerekiyor. Üretmeliyiz. Hani bu bizim yani kendimizden başka bir dostumuz yok. Yani onu anladık bu son zamanlarda. Sürekli üretmeliyiz ki ne? Herkes bir şeyler yaparsa, herkes bir istihdam sağlarsa ben inanıyorum ki ne? Bu ülke çok daha ilerilere taşınacaktır.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.